Merhaba. Şimdi seninle harika bir yolculuğa çıkacağız. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Nefesine izin ver. Şifalanmasına izin ver. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Tamamen bırak kendini. Gevşet bedenini. İçindeki kelebeğe odaklan. Bembeyaz, muhteşem bir kelebek. Özgürce bir kelebek gibi özgürleştiğini hisset. Ruhsal özgürlüğünü hisset. Derin bir nefes al. Yolculuğumuzda yolumuzun üzerinde iki tane kapı var. Her bir kapıdan geçerek kendi yolculuğumuzu yapmaya hazır ol. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Özgürce doğada yürüdüğünü, uçtuğunu bir kelebek olarak hisset ve o kapıların önüne gel. İlk kapının önünde dur. Muhteşem, iştihamla bembeyaz, hiç pürüzsüz bir kapı. Üzerinde bir yazı var. Sağlık yazıyor. Derin bir nefes al. Sağ ayağınla o kapıya yaklaş. Aç kapıyı ve içeri gir. İçeride envai çeşitli sağlıklı yiyecekler var. Sağlıklı bir yaşam olduğunu izle. Doğa, oksijen, son derece sular şarıl şarıl akıyor. Derin bir nefes al. Hemen girişte şifalı zemzem suları akıyor. Ondan iç, niyetini yap. O suları içerken şifalandığını hisset. Elini yüzünü yıka, abdest al. Sağlıklı olduğunu hisset.
İçtiğin her yudumun seni arındırdığını hisset. Koşulsuz sevgiyle Yaradan'ın bahşettiği o muhteşem zemzem suyuyla tüm hastalıkların şifa bulduğunu hisset. Derin bir nefes al. Bütün bedeninin şifalandığını, ruhunun şifalandığını hisset. Faydalı, en sağlıklı yiyeceklerle beslendiğini hisset. Pırıl pırıl sağlıklı, neşe içinde, mutluluk içinde olduğunu hisset. Derin bir nefes al. Her nefeste hücrelerin yenilendiğini hisset. Çekirdek bilincinden, enerji bedeninden, aura alanından sağlıklı olduğunu hisset. Şifanın aktığını hisset. Girdiğin mekanda bolca güneşin olduğunu, bolca şifalı suların olduğunu ve o şifalı sulardan içtiğini hisset. Güneşin o muhteşem enerjisiyle şifalandığını hisset. Derin nefesler al. Sağlıklı, dinamik, estetik, istediğin sağlığa kavuştuğunu hisset. Şimdi yavaş yavaş sağlıklı olduğunu ve odadan aydınlık içinde güneşle birlikte çıkıyorsun. İkinci bir kapı geliyor. Kapının üzerinde bolluk ve bereket yazıyor. Harika, muhteşem bir kapı. Son derece heybetli, düşünemeyeceğin kadar, hayal edemeyeceğin kadar bolluk ve bereketin heybetiyle yapılmış bir kapı. Sonsuz, sınırsız, uçsuz bucaksız bir haneye giriyorsun. Derin bir nefes al. Sağ ayağınla hanenin içine giriyorsun. Allah'ım sana şükürler olsun diyorsun. Derin bir nefes al. Ve hanenin devamında bahçeye çıkıyor. Uçsuz bucaksız bir tarla, ekimlerle dolu bir tarla. Orada koşarak o tarlanın içerisinde bolluk ve bereketin kokusunu, ruhunu, nefesini içine çek. Derin bir nefes al.
Tüm hücrelerinde doldur bütün bolluğu, bereketi, envai çeşit ne istersen elini atıyorsun. İstediğin her şey var. Ne meyve istiyorsan, canın ne istiyorsa bütün hurma ağaçları, zeytin ağaçları, incir ağaçları, ceviz ağaçları, her şey ama her şey cennette olan bütün meyveleri orada olduğunu görüyorsun. Allah'ım sana şükürler olsun. O meyvelerin içinde kendini son derece huzurlu, mutlu, bolluk ve bereket içerisinde hissediyorsun. Yaradan'ın bolluk ve bereketini içinden lütfen bolca teşekkür et. Bolca zikret. Allah'ım, yarattığın bu kainatın bolluk ve bereketini bugüne kadar göremediğim için özür dilerim. Yaratılmış bu kainattan özür dilerim. Sağlıklıyım, bolluk bereket içerisindeyim. En büyük bereketimin sağlık olduğunu artık biliyorum. İstediğim kadar her yiyecekten, meyveden yiyebilirim. Her şey hayrın içinde, her şey var. Her şeye sahip olduğumu şimdi görüyorum. Tüm kıtlık bilincimi sevgiye dönüştürdüğümü hissediyorum. Tüm kıtlık bilincimi sevgiye dönüştürüyorum. Hisset, şu anda bolluk içinde olduğunu, bereket içinde olduğunu hisset. Derin bir nefes al. Bütün hücrelerinin o buğdayların içerisinde koşarak, dans ederek özgür bir kelebek gibi olduğunu, her şeyin sahip olduğunu hisset. Bütün yaratılmış her şeyden istediğin zaman sadece samimiyetle ve inanarak istediğin zaman senin de olabileceğini hisset. Tüm dünyanın bolluk ve bereket içinde olduğunu hisset.
Tüm sevdiklerinin, ailenin, kardeşlerinin, komşularının herkese yetecek kadar bolluk bereket içerisinde olduğunu hisset. Derin bir nefes al. Tüm hücrelerinin bolluk frekansına girdiğini hisset. Eterik bedeninden, çekirdek bilincinden, bolluk frekansından olduğunu hisset. Enerji bedeninin tamamen bolluk frekansıyla yıkandığını hisset. Tertemiz arındığını, bütün düşüncelerinin arındığını, şimdi ve sonsuza dek bolluk ve bereket içinde olduğunu hisset. Derin bir nefes al. Şifa olsun.